Turkuaz TV ekranlarından mutlu günler sayın seyirciler. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Evet, dünya gündeminde Amerika seçimleri ve Amerika'da seçilen başkanın yemin töreni ve elbette ki 6 Ocak olayları var. Bu konuyu tek tek ele alacağız. Çok önemli bir konuğumuz bizimle birlikte. TGRT Haber ABD temsilcisi İrfan Sapmaz bizimle birlikte olacak. Seçim süreci boyunca yakinen bütün olayları Washington'dan takip etti ve elbette ki pek çok Türkiye'deki kanallara aktardı ve sosyal medya hesaplarından da paylaştı. Şimdi Amerika'da neler oluyor elbette? 6 Ocak'ta neler oldu? Yemin töreni nasıl gerçekleşti? Ve bundan sonra neler olacak? Özellikle Amerika'daki basın ve halk bu yaşanan olayları nasıl görüyor? Bunların hepsini tek tek konuşacağız efendim. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
İsterseniz ilk etapta şöyle başlayalım. En son sıcak gelişme 20 Ocak'ta Biden'ın yemin töreni ve yemin töreni aslında pek çok spekülasyona da şahit oldu. Tıpkı 6 Ocak gibi yemin töreni de Amerika için tarihi bir olaydı bence.
Evet, 20 Ocak tarihindeki Başkanlık yemin töreni Kongre binası önünden takip ettim. Benim için tabii olası olaylar için deneyimli bir televizyoncu, gazeteci, savaş muhabiri olarak içeride olmanın çok bir esprisi yoktu. Dışarıda olmak çok daha önemliydi. Çünkü 25 bin Ulusal Muhafız Birliği hem Beyaz Saray'ın etrafındaki tüm caddeleri, tüm yolları, Kongre binasının etrafındaki tüm caddeleri, tüm yolları kapatmış ve bölgeye televizyoncular, gazetecilerin dışında giriş çıkışlar yasaktı. Olası olaylar için bu tip olaylarda tıpkı 6 Ocak'taki kongre binasını izlediğim gibi, o baskını izlediğim gibi içeride olsaydık, eğer şayet dışarıda bir olay olsaydı zaten içeride bir televizyoncu, sen de biliyorsunuz bir deneyimli bir televizyoncu gazeteci olarak içeride olmanın çok fazla bir anlamı yoktu. Onun için dışarıdan izledim. Ben kongre binasının hemen önünden Union Station dediğimiz bölgeden izledik. Yaklaşık 150-200 televizyoncu gazeteci vardı. Ve kongre binasının etrafı zaten tam Beyaz Saray'da aynı şekilde tamamıyla tel örgülerle, duvarlarla çevrilmiş vaziyetteydi. 20 Ocak tarihinde de yemin töreni malum Kamala Harris Başkan Yardımcısı ve Joe Biden Amerikan Başkanı yemin ettiler. Yaklaşık saat 11 20, 11 çeyrek, 11:20 gibi Kamala Harris yemin etti. Arkasından da bir normalde tam 12'de yemin etmesi gerekirken 11 dakika önce yemin etti Joe Biden ve daha sonra da orada bir konuşma yaptı. 1000 kişilik bir liste vardı. Bu 1000 kişi davetliler öncelikle Pentagon'un parkında kurulan büyük bir alanda, çadır alanında Covid testlerinden geçtiler. Covid testinden pozitif olanlar şeye alınmadılar, yemin törenine alınmadılar. İki önemli krizle birlikte görevi teslim almış oldu Joe Biden. Onun için de verdiği mesajda da öncelik pandemiydi. Öncelikle biz bu krizi atlatmalıyız. Bir an önce arkasından da kriz nedeniyle ortaya çıkan işsizlik rakamları korkunç derecede 52 milyon Amerikalı işsiz ve hemen 1.9 trilyon dolarlık bir bütçeyle başladı ve bunu bir an önce imzalamam gerekir dedi ve arkasından da tabii Covid ile mücadele, arkasından ekonomiyle mücadele. Hiç Trump meselesine girmedi ve değinmedi. Kısaca yemin törenini bu şekilde özetleyebiliriz.
Peki yemin törenine Trump'ın katılmaması özellikle Amerika basınında nasıl karşılandı? Ne gibi spekülasyonlara yol açtı? Bir başkaldırı mıydı? Yoksa bundan sonra biliyorsunuz bir 6 Ocak olayı da var. Bunu da elbette konuşacağız.
Çok doğru.
Bu ne anlam ifade ediyor? Ne gibi bir mesaj vermek istedi Trump?
Trump seçimi kabul etmedi, şeye katılmadı. Daha önce de iki ya da üç Amerikan başkanının bu şekilde son 100 yılda bir kendisinden sonraki başkan yemin törenine katılmadığını biliyoruz. Ama bununki çok açık bir protestoydu Trump'ın. Ve ayrılmadan önce yaptığı konuşmalarda da Trump işte 20 Ocak tarihinde sabah saat 08 itibariyle ayrıldı Andrew Havalimanı'ndan. Aynı havalimanına bir kez özel bir uçakla Biden indi yaklaşık 8 saat sonra falan. Onun için Trump'ınki açık bir protestoydu ve verdiği mesajda da yeni bir partiyle, Vatansever Partisi olarak Patriot dediğimiz Vatansever adı altında bir partiyle döneceği mesajları vardı. Açıkça partinin ismini bildirmedi ama daha sonra da işte Florida'ya gitti. Oradaki malikanesine yerleşti. O günden bugüne Trump'tan çok fazla bir açıklama yok işin açıkçası.
Çok fazla bir ses yok. Peki biraz 6 Ocak konuşalım. Kongre baskınında o gün oradaydınız. Orada neler yaşandı? Tabii 5 kişi hayatını kaybetti ve gerçekten de Amerikan tarihinde bir ilk. Gerçekten de söylendiği gibi bir sivil darbe miydi? Sadece bir isyan mıydı? Birebir tanıksınız. Neler yaşandı o gün? Biraz ondan bahsedelim isterseniz.
O gün diğer ülkelerdeki bu darbeleri mukayese ettiğim zaman ben açıkçası direkt kongre binasına baskın yapıp yönetimi ele geçirip arkasından işte Beyaz Saray'a gidip Beyaz Saray'ı ele geçirip böyle bir tam anlamıyla bir darbe diyebileceğim bir ortam yok. Niyet var mıdır böyle bir şey? Olabilir, olabilir ama ben o gün onun işin açıkçası kongre binasına benim gördüğüm dünyanın diğer ülkelerindeki gördüğüm işin açıkçası darbelerle şey yaptığımız zaman, mukayese ettiğim zaman tam anlamıyla işte dört dörtlük bir darbe diyemiyorum işin açıkçası. Ama suçlama bu şu anda. Trump da teşvik etti tabii ki konuşmalarında yürüyün kongre binasına diye. Kongre binasını o gün 5 saat boyunca canlı yayınla gördüm ben onu TGRT Haber olarak biz. İlk önce içeridekileri çıkardılar dışarıya. 5 kişi hayatını kaybetti o gün. O canlı yayın sırasında da vurulanları biz ekranlara yansıttık zaten. Ve içeridekileri çıkarttılar. O arada Başkan Yardımcısı Mike Pence vardı kongre binasının içerisinde. Mike Pence ile birlikte Demokrat senatörler, Cumhuriyetçi senatörler ve çalışanlar, Temsilciler Meclisi üyelerinin çalışanlarını da gizli tünellerle kongre binasının içerisinden kaçırdılar, çıkardılar. İçerideki göstericiler çıkarıldı. Daha sonra göstericiler tekrar kongre binasına girmek için kongre binasının dört bir yanından, bütün her tarafından tekrar içeriye girmek istediler. Pencereleri kırdılar, kapıları kırdılar. Kongre binası polisleri öncelikle tabii gaz bombalarıyla, 2 adet gaz bombası isabet aldım ben tabii orada bu görüntüleri bu TGRT Haber aracılığıyla dünyaya yayarken.
Gaz bombalarıyla müdahale ettiler ama göstericilerde de bir hazırlık vardı işin açıkçası. Yani karşılaşacakları bu. Polisin gaz bombalarıyla müdahalesine karşı gaz maskeleri vardı bazılarının. Hepsinin yoktu tabii ama bazılarının vardı. Ama FBI'nin son yaptığı araştırmada kongre binasına girmek ve bir süre de olsa kongre binasını ellerinde bulundurma yönünde bir takım faaliyetlerin olduğu var. Ama buna tam anlamıyla darbe demek bana biraz şey geliyor, gülünç geliyor işin açıkçası.
Evet. Peki gerçekten de bir güvenlik zafiyeti var mıydı? Özellikle hem bu konuda Pentagon'da suçlanıyor hem çünkü gerçekten de çok önemli bir yer ve içeride aktif olarak oturumlar, bütün senato ve meclis üyeleri içeride ve önemli konular konuşuluyor. Sizce gerçekten bir güvenlik zafiyeti var mıydı tüm bunlar yaşanırken?
Şimdi şöyle, Amerikan istihbaratı son derece güçlü. NSA, FBI, CIA gibi birçok işte Secret Service var, Beyaz Saray var. Yani şöyle düşünelim, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir darbe girişimi olacak. Kongre binasına yönelik bir darbe girişimi, belki sonra Beyaz Saray'a yönelecekler ve bundan FBI'nin, CIA'nin haberinin olmaması mümkün değil. Yani mümkün değil böyle bir şey. Oradaki sıkıntı şu, bunu daha sonradan öğreniyorum ben. Dün de bir takım böyle görüşmelerim oldu. Şimdi olay şu, orayı kongre binası, Capitol Hill dediğimiz kongre binasını koruyan polisler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde 300'ün üzerinde polis teşkilatı var, güvenlik teşkilatı var. Bu kongre binasının bulunduğu sınırların içerisine ancak bunlar müdahale edebiliyor. Evet, FBI vardı orada, içeride vardı, onlar müdahale ettiler ama onun dışındaki başka birimlerin müdahale etmesi için özel izinin çıkması gerekiyor. Orada bir geç bir müdahale var. Burada Trump'ın suçu var mı? Var. Daha erken müdahale edip ulusal muhafızları daha erken harekete geçirebilirdi. O da bekledi, o da bekledi. Ama benim tahminim şu, sonra o da bu olayların bu kadar büyüyeceğini o da tahmin etmiyordu aslında.
Trump'ın bir yargılanma süreci elbette ki olacak. Bir oylama süreci gerçekleşecek.
Çok doğru.
Ne bekleniyor? Kulislerde ne konuşuluyor?
Evet, şimdi Temsilciler Meclisi'nden malum geçti bu. Şimdi sırada Senato var. 25 Ocak tarihinde yeniden Senato'da yargılanması isteniyor. İşte 100 sandalyeli Senato'da 50 Cumhuriyetçi, 50 Demokrat var. Ama bu durumda iki oy, Kamala Harris'in iki oyu da istediklerini artık Senato'dan geçirebilecek. Senato'dan da bir karar çıkartmak istiyorlar. Senato'dan 3'teki çoğunluk, yani 67 oyuna ulaşılması, 100 kişiden 67 sandalyenin Trump'ın aleyhinde oy vermesi gerekiyor. Temsilciler Meclisi'nde 10 tane sadece Cumhuriyetçi toparlayabildiler. Liz Cheney, Dick Cheney'in, eski Amerikan Başkan Yardımcısı Dick Cheney'in kızının da içinde bulunduğu 10 kişi de oy kullandı Trump aleyhine ve Temsilciler Meclisi'nden geçti. Şimdi Senato'dan da aynı şekilde Böyle bir karar çıkartmak istiyorlar ve bu karara göre de tamamıyla Trump'ın önünü kesmek istiyorlar. Siyasi hayatının önünü kesmek istiyorlar. Ancak burada 17 rakamına, yani 50'nin üzerine 17 tane de Cumhuriyetçinin oy kullanması gerekiyor. Kullanır mı? Şimdi Amerika bunu tartışıyor. Kulislerde bu konuşuluyor. Şayet kullanırlarsa bundan sonra Senato'dan da bu karar çıkarsa işte 2024 yılında Trump'ın tamamıyla siyasi hayatının önünü kesmek istiyorlar. Evet, onu bekleyeceğiz, göreceğiz ne çıkacak.
Şimdi biz buradan görüyoruz ki bir başkandan başkana göre değişen bir Amerika politikası oluşmaya başladı. Şimdi bu açıdan ve kendi içlerinde yaşadıkları duruma baktığımızda bir Amerikan miti çöküyor mu? Böyle bir şey söz konusu mu? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bunu söylemek için çok erken henüz ama Trump'ın hatası şuydu.
Evet.
Benim gördüğüm Trump'ın hatası şuydu. Trump sistemle çatıştı. Amerikan sistemiyle, Amerikan derin devletiyle çatıştı. İşte beni askerler sever, generaller sevmez dedi. Onun için ve tabii ki onun gidişindeki iki önemli ana neden, birincisi Covid-19, ikincisi ekonomi, üçüncüsü de malum siyah beyaz işte George Floyd olayları çatışmasıydı ki %87 oranında siyahlar Biden'a oy verdiler. Onun için şimdi Biden bir sistem adamı, 50 yıllık bir siyasetçiden bahsediyoruz. 47 senatoda geçmiş, 31 yılında bir işe başlamış ve o zamanlar ben Amerikan başkanı olacağım demiş. Amerikan başkan yardımcılığı yapmış. Sistemi bilen, Amerikan içerisinde Amerikan sistemini yürüten, derin devlet dediğimiz bizim FBI, CIA, Kongre, efendim, Pentagon gibi, savunma sanayi gibi Amerika'nın ayakta kalmasını sağlayan dünyanın en büyük tedarik zincirlerine sahip dev şirketler, bu dev şirketlerin CEO'ları, işte lobi şirketleri, silah sanayi gibi bunları çok iyi bilen birisi. Trump bunları çok fazla ciddiye almadı ve gitti. Ama Biden bunları çok iyi biliyor. O çerçevede hareket edecek görünen o. Hemen zaten sen de saydığın gibi Hüsna birçok şeyleri iptal etti. Trump'ın imzaladığı kararnameleri iptal etti. O açıdan eski Amerika'nın eski gücünü yeniden getireceğiz mesajları veriyor, dikkat ediyorsan hep Biden. Onun için Amerika'nın dünyadaki diğer zamanlarda olduğu gibi bir süper gücüz. Amerika büyüktür. Bu çizgide mesajlar vermeye başladı dikkat edersen ve bu çizgide ilerlemeye devam ediyor dış politikada.
Yani Trump'tan biraz daha farklı, daha istikrarlı belki de.
Ama tabii çok farklı. Çok çok yeni zaten şu anda işte bugün üçüncü gün oldu göreve başlayalı. Ama ilerleyen zamanlarda özellikle dış politikada atacağı adımları daha net göreceğiz.
Evet. Biraz sizin de söylediğiniz gibi aslında dış politikayı, özellikle Türkiye ile olan ilişkilerini veya Orta Doğu ile olan ilişkilerini konuşmak için çok erken. Ancak elbette ki biraz küçük de bir varsayım yapmakta fayda var diye düşünüyorum.
Çok
Özellikle Biden'ın daha önceki yapmış olduğu söylemlerden, Türkiye'ye olan yaklaşımlarından, tabii Dışişleri Bakanı henüz daha belirlenmedi, kim olacak? Bir buradan başlayalım.
Dışişleri Bakanı ile ilgili bir öngörüler var mı? Kim olacak?
Antony Blinken Dışişleri Bakanı, Amerika'nın yeni Dışişleri Bakanı ve zaten kongrede, senatoda oylama yaparken sorulan sorularda zaten ilk mesajını verdi Türkiye ile ilgili. İşte CAATSA, ona geleceğiz birazdan belki.
Evet. Tam bu soruyu soracaktım.
Belki bu vesileyle de
Peki nasıl bir Türkiye politikası izleyecek Amerika şimdi?
hemen orada işte yapılan
Yaptırımlar genişledi.
yaptırımların etkisine bir bakalım. Bu ne kadar etkili olacak? Yani Türkiye ne kadar geri adım atacak ama diyor Türkiye'nin Rusya'yla böyle bir işbirliğine gitmiş olması bizim için kabul edilemez diyor. Yani Amerika'nın işte orada da böyle sözde Türkiye, sözde müttefik gibi bir laf kullandı biliyorsunuz. Sözde müttefik gibi bir laf kullandı. Yani Türkiye'yi şu anda gördüğümüz kadarıyla henüz daha Türkiye'ye gelmedi Amerika. Çünkü Amerika'nın kendi başka dertleri var yani şu anda. O açıdan Türkiye'yi sıkıştıracaklar gibi görünüyor. Şu anda gördüğümüz verilen mesajlar bu yönde ama nasıl adım atacaklar onu göreceğiz.
Trump'ın özellikle Twitter yasağı, o nasıl karşılandı Amerika'da? Trumpçılar nasıl bir tepki verdi? Hala tepki vermeye devam ediyorlar mı?
Evet. Tabii şimdi yani aslında çok büyük tepki oldu. Dünyadan da tepki. Ben Cumhuriyetçilerle de konuşuyorum, demokratlarla da konuşuyorum. Burası diyorlar yani Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Amerikan başkanına ki başkan koltuğunda oturuyordu halen böyle bir yasağın gelmesi bu kabul edilir bir şey değil diyorlar. Cumhuriyetçiler bunu söylüyorlar. Tabii demokratlar son derece memnun ama demokratlar bundan memnunlar ama ben bir gazeteci, bir televizyoncu olarak buna doğru olduğuna bakmıyorum.
Bunu herkes söylüyor değil mi? Yok, evet.
Yani bu şu demek, artık bundan herkes dersini alsın. Bu sadece Amerika için değil bu ders aslında. Bu Türkiye için de. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan için de ya da diğer cumhuriyetler, ülkelerdeki devlet başkanları da herkes buradan dersini alması lazım. Eğer bu bir Amerikan başkanına yapılıyorsa bu Twitter hesapları kapatılıyor, konuşmasına izin verilmiyor. Yani bunun yarın Biden'a yapılmayacağının da bir garantisi yok aslında. Onun için ben şunu düşünüyorum. Biden çok deneyimli bir politikacı, çok deneyimli bir siyasetçi. Bunu bir tarafa yazdı Biden. Her ne kadar kendi lehine olsa da bu Trump'a karşı uygulanan bu ambargo, Twitter ambargosu, Instagram ambargosu, Facebook ambargosu, bunu bir tarafa yazdığını düşünüyorum. Onun için ileride bakacağız, göreceğiz. Bir takım tedbirler alacağını, çünkü aynı okların kendisine dönmemesi için tedbir alması gerekir diye düşünüyorum. Bugün şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden bahar rüzgarları esiyor şu anda bütün medyada, bütün televizyonlarda. Biden geldi, bütün her şeyi bitirecek ama bu sorunların altından kalkamazsa, ki biz medyacıyız, sen de televizyoncusun, ben de televizyoncuyum. Çok gördük biz bu tip olayları, bu sıkıntıları atlatamazsa, Covid'i, ekonomiyi düzeltemezse, dış politikayı saymıyorum hiç. İçeride insanları rahatlatmazsa bunlar tekrar kendisine dönebilir. Bugün yanında olan Twitter, Facebook, Instagram yarın kendisine dönebilir. Televizyonlar kendisine dönebilir. Onun için bekleyeceğiz, göreceğiz.
Ben çok teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kanada'daki Türklere <laughs> selamlar. Ne zaman isterseniz buradayız. Washington DC'deyiz artık. Görüşürüz inşallah.
Çok teşekkürler tekrar. Ve böylece noktalıyoruz efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.